Evet.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, öpüyorum. Nasıl çıktınız oğlum? Beni bir korkutun.
O kadar korkutmadık ya.
Böyle bir çıkma İyi güzel.
Mikrofonu aç abi.
Siz nasılsınız?
Mikrofonu aç.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok öptüm.
Öpüyorum Tansel.
Görüşürüz.
Nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın? Nasıl geçti doğum günü?
Yani aslında bu bizim önceden planladığımız bir yemekti, on beş yirmi gün önceden arkadaşlarımızla. Doğum gününe denk geldi.
Aynen.
Ee, biz de programı bozmadık, katıldık. Bir pasta üfledik ama asıl kutlama gündüz evde oldu. İki kızım, eşim ve ben. Çok keyifliydi. Ee, yani çok güzel bir gün benim için.
O zaman size
<laughs> Benim için, asıl benim için çok güzel bir gün.
Sevgilimin.
Teşekkür ederim. Öyle güzel bir gün geçirdim.
Hediyeler de dikkatimizi çekti.
Evet ya, öyle güzel. Orkide almış arkadaşlarım.
Peki
Öyle.
Evet.
arkadaşlarımızın hediyesini gördük. Berkay Bey'in hediyesi.
Benimki, benim, benimki
Ben bu sene hediye aslına bakarsanız istemedim. Ee, bir kampanyaya yardımcı oluyorum. Bir S M A hastası bir bebeğe. Bana, beni seven herkese evet doğum günü hediyesi olarak o çocuğun hesabına katkıda bulunmalarını istedim.
biz bu sene oraya destekliyoruz.
Bana en güzel doğum günü hediyesi olacağı için bir bebeği kurtarmak istedim.
Yani bizim için şu an e, her her çocuk çok önemli ama e, bize şu an ulaşan ve e, ilişkide olduğumuz, konuştuğumuz e, Pamir diye çok sevdiğimiz e, bir bebiş var.
Aynen. Yine de evet.
E, Allah tüm bebeklerin, çoluğun, çocuğun sağlığını eksik etmesin ama biz onunla alakalı çok uğraşıyoruz.
Aynen.
E, İnşallah da Allah izin verirse de sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Bu sene e, hediyeden ziyade e, yapabilecek ne varsa onun peşindeydik. E, onu da yaptık. E, Özlem de zaten bu konuda fena bir çaba gösteriyor.
Aynen.
Allah ondan da razı olsun. Ya inşallah
Güzel bir şey vesile olsun istedim doğum günü.
az kaldı zamanı. E, bizi izleyenler de lütfen yani bir lira iki lira demesin.
Evet. Çok önemli. Çok kıymetli.
E, tüm ya tüm hasta çocuklar için tabii ki bu iyi dilek geçerli ama e, bir şekilde beş lira bir lira bir yardım etsinler abi ya. Çok önemli çünkü gerçekten Allah kimse evladıyla sınamasın. Ee, zor.
Efendim önümüzdeki günlerde şarkı çıkıyor.
Evet, altısında çıkıyor. Slow bir şarkı yaptık, onu çıkaracağız altısında. Ama benim önümüzdeki bir yılın bütün şarkıları hazır zaten. Yani uzun süreli düşünüyorum çünkü hiç iş olmadığı için, evde oturduğumuz için <laughs> düşünmeye çok zaman oldu.
Peki değişik bir şey var mı? Yoksa bildiğimiz Berkay tarzı?
Yok abi, şöyle söyleyeyim. Ee, şu an değişik bir şey yok ama e, altı ay içinde çıkacak iki şarkım da e, çok değişik olacak. Hem sound olarak hem tarz olarak daha farklı bir şeyler deniyorum.
E, o da herhalde bir Nisan, Mayıs gibi, ya Mayıs olur herhalde büyük ihtimal. Bir şarkı çıkacak. E, ondan sonra albüm geliyor o şarkıdan sonra zaten. Tamamıyla başka bir şey olacak.
Son olarak aracı soralım. <laughs> Araç.
Abi e, valla siz yazmaktan bıkmadınız.
Hayırlı olsun diyelim.
Oğlum bakın lan benim değil o araba. Çek. <laughs> Yani şöyle e, abi ben öyle ekstra bir şey yapmıyorum yani. Burada aracı olan kim var aranızda kardeşim? Birine soracağım diye.
Yok.
Vardır birinizin muhakkak. Şimdi aracı olan herkes arabasını değiştiriyor abi. Yani herkes değiştiriyor. Yani ben de normal olarak değiştiriyorum. Yani bir kilometre olduktan sonra hem değer kaybetmemek adına hem de e, başka bir şey beğeniyorsam onunla alakalı bir değişiklik söz konusu oluyor. E, dediğim gibi ya istediğim araç bir türlü get- gelmedi yani getiremiyorlar. Onunla alakalı bir beklenti içerisindeyim. E, geldiği zaman alacağım yani. Herhalde artık bir, bir haftam falan kaldı. Ona bakıyorum.
Yine
Yani bu da benim değil ama yazıyorsunuz. Ne diyeyim yazın.
yine spor bir araba
Yani
Geçen bebekte yeni araba alacağım üç gün sonra onunla yazarsınız dediniz, o yüzden yazılmış olabilir.
gelecek galiba.
işte yazılı gelmiyor oğlum. Keşke gelse yani. <laughs> Gelse ben de kurtulsam.
Yurt dışından mı getiriyorsun?
Yani siz bir yazıyorsunuz ben on çekiyorum ya. <laughs> Ya inşallah gelirse işte oh. Yani benim öyle bir şeyim yok abi. Siz çok abartıyorsunuz ya. Eksikliğinizi göstermesin Allah ama biraz sakin olun ya.
Hangi ülkenin araba, arabalarını daha çok seviyorsun abi?
<laughs> Nasıl?
Hangi ülkenin arabalarını daha çok seviyorsun?
Ben abi e, e, ben
Türkiye falan.
Türkiye olsaydı
bizim yerli aracımız çıkarsa ilk onu almak istiyoruz. Allah izin verirse ama onda daha var herhalde çıkmasına.
Özlem Hanım'a hediye olarak araba aldınız mı?
Kardeşim bu yani bu soruya düşer miyim ya? Ben yani bir düşünsene.
Pardon. Seneye mi abi?
İmkan var mı ya? İmkan var mı ya?
Teşekkürler.
Öpüyorum, saygılar babalar.
Doğum günü kutlamalarında
Saygılar, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
herkes kutladı mı sanatçı dostlarınıza doğum günü kutlamalarını?
Evet, nasıl? Yani e, Özlem'in doğum günü mü?
Evet evet.
Özlem'i Özlem'i tanıyan herkes kutladı abi.
Demet Hanım içerisinde var mı peki?
Kardeşim yine bak değişik bir soru. Buna da düşmüyorum. <laughs> Saygılar, çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ee, hava biraz esiyordu.
Zahmet verdik. İyi akşamlar.
Beklemişsiniz. Öğrendim.